Hadi gazamız mübarek olsun. Screecher mod deniyoruz. Hello Kitty'cim. Işığı kapatmayacağım ya, bu öyle yani ben kesin korkarım da şey bir korku değil yani. Korku oyunu değil. Sadece Slender gibi bir mod. Ocak 1986. Bu ses neydi? Evet, oyun başladı. Hoparlörü açayım biraz. Hoparlörü açtım. Mum, evde mum yok. Bakkaldan mum alacağım ama onu haftaya Outlast'ta. Pazartesi günü Outlast'ta alacağız. Bayağı mouse'la yönlendirip WASD ile gidiyoruz. Daha fazla burada kalamayacağım. Helikopteri aramaya çıkıyorum. Senin için el fenerimi bıraktım. Görüşürüz. Sera. El fenerini bulacağız. Heh. %30 pil var. Başka? Şu çanta neyse onu alıyorum. Aa, piller. Güzel. Bir anda %80'e çıktı. Ağaçsız normal bir yol yok mu lan? Dört tarafı ağaçlı çevrili bir yerden başlıyoruz. Tamamen karanlık olunca. No no. No no no. Tamam, yok yok. Yanlış yol. Karanlıkta kalınca hemen şey oluyor. Oyundaki gibi oluyorsunuz işte. Ha, şura açık. Şuradan gidiyorum. Oyun sesleri geliyor değil mi size? Ha, yol helikopter işareti. Bu arada bu Don't Starve motoruyla yapıldı. Bayağı da başarılı bir mod yani. Kız ne oldu sana? O ne lan? Ay balon alttan dürttü, Allah belanı Hello Kitty. Alttan dürttü beni. Kız kaçtı, neyse. Pil var mı? Yalarım. Ne? Ocak 9. Helikopter bizi burada bıraktı. Burası... Bu mekan muhteşem gözüküyor ve tur rehberimiz de harika. Çok barışçıl, böyle sakin bir yer. Kimse yok etrafta. Çok iyi oldu bunu öğrendiğimiz.
Tabii ki yolu takip edeceğim. Ben düz adamım. Riske girmem. Korkmayın. Korkmayın yavrularım. Korkmayın. Pilimiz var, rahatız. Yol ayrımı var. Şimdi oradan gittim mi? Yok. Helikopter şeyi burada. Hah müdür. Şu ateşi bir yakayım, seninle bir konuşalım. Hırlama, hırlama. Pili korumak lazım. Ateşi yakıyorsun. Bu sayede pilleri koruyorsun. Sana ne oldu anlat bakayım. Lan oğlum bu neydi lan? Böyle miydi bu oyun? İşte böyle yani. Böyle jumpscare'ler var tabi. Ocak <laughs> ay sıçayım ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ocak 12. Something geldi geçtiğimiz gece birileri geldi şey yaptı. Bir şeyler kampımızı tarumar etti. İşler garipleşiyor. Brezilyalı çifti günlerdir görmedim. Ayrıca çok soğuk. Bill jeneratörü şey yapmaya çalışıyor, çalıştırmaya çalışıyor. Oh, güzel. Tamam, tamam, korkacak bir şey yok arkadaşlar. Delikanlı adamlarız biz. Tüne, tüne kol titriyor tüne. Tüne. Şşt. Aa, kamp. Alırım bir dal daha orada. Yalnız kamp ateşi yok burada. Yine de envanterde soğutucu ne alakaysa. Buradan kullanacak bir şey yok diyor. Uyku tulumu. Aa, harita. Güzel. Harita. Bak artık haritamız var. Zoomlayamasak da bildiğiniz Don't Starve haritası işte. De bunun önü ardı nere? Hiçbir alt anlamadım ya. Oğlum balon alttan dürtüyor. Tırsıyorum ya. Peki. Yola geri döneceğiz. Yoldan sapmak yok. Yalnız ben bir dakika geldiğim yere dönmüyorum değil mi la? Oğlum balon bir de çok. Git buradan. Hello. Hello Kitty. Git. Git. Git buradan. Go away. Go home, you're drunk. Tövbe estağfurullah, bir dakika. Ne oluyor la? Nasıl rüzgar esiyor var ya şu anda burada. Acayip şeyler oluyor. Puf puflardan çok rahatsız olursanız ben kapatıyorum ya, bir dakika.
Rüzgar kesince Hello Kitty de rahatlar. Merak etmeyin. Ha, şimdi haritaya bakıyorduk. Dur. Orada kamp ateşi var. Orası başladığımız yer olsa gerek. Bu yolu takip edip yukarıya doğru gideceğiz. Tamam. Diren Kitty. Sana diyorlar. İşte.
Herkese benden çay. Ulan yavrum Abbas.
Nordari. Nordari hoş geldin dostum aramıza. Hemen şuradan Yüce Hello Kitty seni selamlıyor. Kıyafet, su. Ceket giyerim. Yo, araştıracağız. Aha! Ocak 14. Aa, başa mı döndüm? Ha yok, bu yeni. İşte Bill diyor Brezilyalı çifti aramaya gitti. Hala gelmediler. Korkuyorum artık. O ormanda bir şeyler var. Buradan çıkmamız lazım. Ve tur rehberini bulmam lazım. Şimdi o zaman doğru yola gittik mi? Çıktık mı? Evet. Herhalde bu doğru yol diye tahmin ediyorum. Bu oyunu oynayan var mı? Yani alan bu kadar mı acaba? Ormanlara mı dalmamız lazım kalan notlar için? Aa, bu yeni bir kamp. Evet, yeni bir kamp. Burada bir şeyler çürüyor diyor. Hiçbir şey çıkmadı lan. Hiç mi bir şey çıkmadı? Aha, gan var. O kamp ateşi. Yakarım. Korkacak bir şey yok. Ateşi yaktık mı? Bizim tipimiz de çok cazip değil yani. Oh! Tamam, pilleri hallettim. Bu kanlı kutuyu açacağım. It hunts those who stare. Ona bakanı avlar. Anladım. Anı! Lan! Lan! Aa, yo yo, bakmıyoruz. Bakmıyoruz. Bakmıyoruz hocam. Hocam bakmıyoruz. Hala orada mısın lan? Gitti. Kamp ateşimi geri yakabilir miyim? Pislik yapma bir daha. Delanlor, pislik yapma. Yol böyleydi değil mi? Evet, böyle devam edeceğiz. Böyle devam edeceğiz. Doğru yoldayız. Ya bu nasıl Don't Starve? İşte öyle Don't Starve. Ulan şimdi korkutmasın kahve içerken.
Kasmayan Don't Starve abisi. Ablası. Özcan Deniz saçım gene düştü değil mi önüme? Ben pazartesi. Anne hop bakma. Bakmıyoruz ona. Ama bakmadan da geçirtmiyor la herif. Hala orada mısın? İşte Slender'ın Don't Starve versiyonu. Bu ne? Pil var mı pil? Tamam ona bakma. Eyvah gene aynı numara ya. No. Nope almayayım. İyi de böyle gidersek yoldan çıkarsak sıçtığımızın resmidir ama. Hah. Yemedi, ben tekrar yola girdim yani. Yapacak bir şey yok. Yol mu bitti la? Oo, o aralardan girmem lazım. Şuradan. Ha, yeni yol orada. No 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 no. No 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 no. Mm-mm. Bakayım orada mısın? Ha. Hocam git de ben bir geçeyim oradan be. Güzel kardeşim. Şu yola doğru çıkayım ben. Ha. Oo. Lan nasıl? Başa döndüm deme. Vallahi başa döndüm. Hadi canım sen de. Başa döndüm. Allah kahretsin. Nasıl başardıysam herif beni korkuta korkuta başa döndürdü. Oğlum bu nasıl bir harita ya? Bak bu kamp ateşi merkez nokta. Şuraya da bakmıştık biz. Buraya da baktık. Buradan bir şey oldu, yolu kaybettik. Benim yolu takip ederek çataldan sol yapmam, oradan da dümdüz yardırmam lazım. Çataldan sol yap, dümdüz yardır. Bu yönde mi? Evet, bu yönde. Tamam. No. No. No, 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 no. Artistik yapma lan. Artistik yapma. Heh, çatal bu. Bayılırım çatala. Korkmadım. Kan mı la o? Kan, bakma. Kana bakma iz olur. Güzellere söz olur. İlk cesedi bulduk. Brezilyalı çift. Pilim var mı müdür? Ay oh no no. Oh no no no. No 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 no. No no no. Cesedi de bir araştırayım. Oh no, onu ben de işte oh no diyorum.
Oha Hello Kitty ne yapıyorsun? Ben de bu ses ne diyorum? Fana uçmuş bu manyak. Fana sürtüyor. Ben de tırrrr diyor lan, bir tırstım. Hello Kitty. Arkada kal. Seni çağırana kadar arkada kal. Aha bu da öbür çift. Junk. Korkmadım. Korkmadım. Yalnız korkmadım. Hello Kitty korkuttu beni. Hah, dümdüz devam edeceğim. Dümdüz. Oğlum pilim bitiyor la. Batarya bitiyor. Böyle yardıracağız. Yol kalmadı artık. Patikadan gidiyoruz. Şşş, pilim bitecek lan. Aha, helipad orada.
Benim olacak fıstık.
Ay!
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Balık ne yapıyorsun? Outlast tamam, o bende. O iş, aha. Jeneratör mü lan o? Radyo. Yapıştır. Oy, no, no, no. No. Öldüğünü düşünmüştük Bilcim diyor. Jeneratörü çalıştır. Hocam. Helipad burası. Aha helipad'i buldum lan. Pil bitiyor ama. Pil ver. Oo, yapıştır. Ha, jeneratör yok ki. Bunlar yandıktan sonra helikopter iner diyor. Jeneratörü bulmam lazım. Ha, jeneratör. Hadi koçum. Hadi aslan parçası. Hop. Niye başlamadı ya? Lan hadi. İşte bu ya. İşte bu kadar. Ne oluyor? Lan. Oh no no. No no no. Ne oluyor lan? Ha, bitti, böyleymiş. Her türlü ölüyorsun. Jeneratör Cuma'ya gitti. <laughs> 9 notun 6'sını tamamladım. Böyle de bir oyun. Bilmeyenler için arkadaşlar 9'da 9 yapan varsa şey yapsın. Screenshot'ını atarsa RT'lerim, vallahi helal olsun da derim. Hadi gazamız mübarek olsun. Screecher mod deniyoruz. Hello Kitty'cim. Işığı kapatmayacağım ya, bu öyle yani ben kesin korkarım da şey bir korku değil yani. Korku oyunu değil, sadece Slender gibi bir mod. Ocak 1986.
Tamamen karanlık olunca. No no. No no no. Tamam, yok yok. Yanlış yol. Karanlıkta kalınca hemen şey oluyor. Oyundaki gibi oluyorsunuz işte. Ha, şura açık. Şuradan gidiyorum. Oyun sesleri geliyor değil mi size? Bu ses neydi? Evet, oyun başladı. Hoparlörü açayım biraz. Hoparlörü açtım. Mum, evde mum yok. Bakkaldan mum alacağım ama onu haftaya Outlast'ta. Pazartesi günü Outlast'ta alacağız. Bayağı mouse'la yönlendirip WASD ile gidiyoruz. Daha fazla burada kalamayacağım. Helikopteri aramaya çıkıyorum. Senin için el fenerimi bıraktım. Görüş. Ha, yol helikopter işareti. Bu arada bu Don't Starve motoruyla yapıldı. Bayağı da başarılı bir mod yani. Kız ne oldu sana? O ne lan? Ay balonu alttan dürttü, Allah belanı Hello Kitty. Alttan dürttü beni. Kız kaçtı, neyse. Pil var mı? Yalarım. Ne? Ocak 9. Helikopter bizi burada bıraktı. Burası... Bu mekan muhteşem gözüküyor ve tur rehberimiz de harika. Sera. El fenerini bulacağız. Heh. %30 pil var. Başka? Şu çanta neyse onu alıyorum. Aa, piller. Güzel. Bir anda %80'e çıktı. Ağaçsız normal bir yol yok mu lan? Dört tarafı ağaçlı çevrili bir yerden başlıyoruz.